Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle sizle, sizle birlikte ev turu çekeceğim ve lüks evimde ev turu çekeceğim. Yani e, biraz dekore yaptım, yani güzel yaptım ama e, daha eşyaları yapmadım çünkü daha yeni taşındım. Öyle işte ve şimdi başlayalım. Şimdi e, burası yani oturmak için bir yer. Öyle işte ben dışarılara geliyorum, Pinterest'ten bir şeyler bakıyorum. Öyle işte. Öyle işte. Sonrasında kapı girdim ve e, bir tane kardeşim karşılaşıyor sizin önünüze. Merhaba. Evet. Şimdi kardeşim gel. Burası e, böyle oturma yeri. Mesela burada e, film izliyoruz. Mesela bazen içeride izliyoruz. Bazen de burada izliyoruz. Öyle işte. Ve şimdi so e, sonra arkadaşım gelecek. Yani arkadaşım değil de e, arkadaşım ve e, Mina'nın, ay Mina diyorum ya, Mia'nın, Mia da değildi. Kızım senin ismin neydi? Ee, bir dakika unutmuştum ben. Elif'ti. Evet, Elif'le e, beraber öyle işte Elif'in arkadaşı gelecek. Adı Mia. O da gelecek öyle işte. Ve arkadaşlar dışarıdan sesler gelir, gelirse özür dilerim. Çünkü e, yağmur yağıyor. E, yağmurların damlaları öyle işte. Yani çıkmaz e, şey ses de çıkması da olabilir. Bilmiyorum. Öyle işte. E, şimdi gelecekler. E, biz burada biraz oturalım. Sonra yani devam ederiz. Çünkü şimdi gelecekler. Ding dong, ding dong. Aa, gelmişler arkadaşlar. Hemen açayım. Açalım kapıyı. Merhabalar. Merhabalar. Kanka. Kanka ne haber? İyiyim. Anne bu bir buyak beni. Kanka efendim. Gebe miyim? Tabii ki de gebesin. Ondan ne, neden biz siz, sizi çağırdık ki? Gel. Evet, ben e, size bırakmaya gelmiştim çocuğumu. E, ondan yani video çekiyorsundur. Evet, video çekiyorum. Tamam, hadi bay bay kızım, öpeyim. Bay bay. Bay bay.
Evet, şimdi kankam geldi. Kanka geç. Tamam, geliyorum. Evet. Bismillah, ne oluyor? Ee, boş ver kanka. Ee, arkadaşlar yani dışarıdan ses gelirse yani yağmur ve e, bazı şeyler geliyor. Çünkü e, Bismillah, Bismillah, Allah Ekber, ne oluyor? Allah'ım yarabbim. Neyse geç geç. Videomuzu devam ederiz. Evet, şimdi hemen hızlıca ne yapacağım? Çünkü yağmur bayağı da olmaya başladı. Gerçekten çok korkunç bir sesler geliyor. Arkadaşlar bismillah sesler geliyor, böyle bir sesler geliyor. Yani çok korkunç sesler geliyor. Siz de e, onu takmayın, biz devam edelim. Burası da bizim çiçeğimiz var. Böyle çiçekler koydum, dekore ettim buraları. Öyle işte. Burası da benim kitap yerim. Mesela bismillah. Ne oluyor? Burada da e, şöyle kitaplar koyuyorum. Mesela telefonumda bazen oturuyorum burada. E, şimdi burası salon. Böyle oturuyoruz. Yani hayvan da alacağız biz yakın zamanda. Öyle işte. Siz takmayın. Burada da televiz- te- televizyon var. Telefon diyecektim. Evet. Burası da kıyafet bölümü var. Bismillah, ne oluyor? Ee, burası da kıyafet bölümü. Burası da e, şey bölümü. Neydi adı? Neydi adı? Şeydi adı galiba. Ee, öyle işte, burası eski şeyler var. Öyle işte biz kullanıyoruz bazen şeyleri. Evet ve şimdi üst katta gidiyoruz. Üst kata gidiyoruz. Şöyle. Üst katta da çocuk yani kardeşlerimizi bırakacağız. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Hemen burayı göstermeye çalışacağız. Çünkü yağmur yağıyor. Ee, burada e, havuz var, tepsi var. Ee, evet ben e, göstereyim. Burada çocuklar mesela oturuyor burada. İçecekler veriyoruz. Burada da çocukların yemek yeri. Öyle işte, hemen giriyoruz içeriye ve biz çocukları içeride bıraktık. Evet, hemen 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 mutfağa geçiyoruz. Mutfakta da e, burada çocukların tarafı var. Burada da bizim tarafımız var. Öyle işte benim waffle'ım var falan filan. Çocuklar. Bir ben çocuklara bakacağım. Çocuklar. Evet, o bakana kadar biz de yapmıştık. Burada da şey oturak var ama siz görmüyorsunuz. Oturak var ama. Çocuklar süt ister mi? Süt ister misiniz? Evet. Evet. Tamam, ben getireyim sütlerini de. Allah bismillah, ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne oluyor ya?
Dün de aynı olmuştu arkadaşlar. Aynen. Hemen versen ve biz de bura, burayı, buranız, buranın turunu yapalım. Arkadaşlar burada onların oyuncakları var. Sonra da burada kıyafetler yeni alacağız. Çünkü daha yeni taşındık. Bazı bir şeyler aldık. Burada da onun kromyesi, kromimin ne adı? Kanimarol. Evet, Kanimarol galiba. Oyun, oyuncağı var. Onlar da galiba bunlar koleksiyon yapıyorlar. Evet, koleksiyon yapıyoruz. Ne olmuş ki? Ee, hiçbir şey olmamış tatlım. Hadi e, banyoya geçelim. Banyoda e, pek fazla bir şey yok yani. E, tek böyle burada şeyler var. Öyle işte. Burada da şampuanlar var. Bitti. Ve benim odama geldik. Benim odam böyle fazla bir şey yapmadım. Burada da benim yani çocuklarımda e, benim de oturak yerim var. Öyle işte. Sonrasında e, bazı yani çocuklar çocuklarım yani kardeşlerim, kardeşim ve e, Lady, Linda'nın kardeşi de e, onlar e, şey kışkırtma yaptığı için öyle işte biz de burada alarm koyduk, koyduk. Öyle işte. Burada da e, bizim yeni köpeğimiz olunca yani adı Vanilya olacak. Yani Vanilya ismini koymaya düşüneceğim. Öyle işte, ya da oraya da olabilir. Öyle işte. Mesela oraya daha iyi. Oraya çok severim oraya, oraya, oraya yemeği ondan. Arkadaşlar şimdi e, kardeşlerimizi alacağız ve videoyu bitireceğiz. Çünkü çok az video olacak. E, çünkü yağmur yağıyor. Hatta çok korkunç bir şey var. Kardeşim gelin şöyle. Tut tut tut. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna sonuna gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar videomuzu beğen, beğenmeyi unutmayın. Gerçekten ben yani daha yeni montaj yapmayı biliyorum. Evet. Ama bazen de montaj yapmayı da bilmiyorum olabilirim. Olabilirim yani. Hatta şarkılar da koyuyorum siz sizin ilginizi çekmek için. Ve sizi çok seviyorum. Bye bye. Bye bye.